Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Ee, ne için buradayız? Acil bir şekilde bu videoyu size hazırlayalım dedik. Ee, artık her şey, bütün prosedürlerin hepsi ortaya çıktı çünkü. Ee, site kuruldu, site ortada şu anda. Ee, Tayland vizesi olarak geçiyor fakat aslında e, Tayland'a e, giriş kartı alıyorsunuz sadece. E, önceden biz uçakla gelirken bazen uçakta, bazen de e, indikten sonra elimize birer e, şöyle yediye sekize on iki on üç santimlik bir küçük kağıt veriyorlardı. Onun üst, içine bilgilerimizi dolduruyorduk. İsmimiz, soy ismimiz, hangi uyruklu olduğumuz, e, pasaport bilgilerimiz, artı kalacağımız otel, hangi şehre iniyoruz, hangi uçakla geldik, değil mi?
Ya da evet.
Hı. E, şimdi bunu dijital ortamda gelmeden önce, e, Tayland'a gelmeden üç gün öncesinden en az, üç gün öncesinden, dört gün öncesinden alıyor mu daha bunu biz de bilmiyoruz. üç gün önceden e, bu sisteme giriş yapıp tüm bilgilerinizi buraya veriyorsunuz. Aslında bu bir prosedür bana göre, bize değil. E, şu andaki konumuz T D A C. E, bu Taylıların şu anda yeni kurmuş olduğu bir sistem.
T D A C açılımı da Thailand Digital Arrival Card arkadaşlar. Yani varıştan önce almanız ge- yani bir site kurmuşlar. O formu doldurmanız gerekiyor. Ardından onay alırsanız eğer size yolluyorlar ve girişte onu göstermeniz gerekiyor.
Şimdi e, size zaten tüm bilgileri vereceğiz. E, hangi siteye gireceksiniz, nasıl, ne şekilde gireceksiniz.
Aynen.
Onların hepsini şimdi bilgisayarı açıp size tek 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 hepsini göstereceğiz. E, ayrıntılı bir biçimde. Yani site bizim videomuzu izlerken aynı zamanda e, girip e, sırayla bunu yapabilirsiniz. Tek tek size e, zorlanmadan girmeniz için belirteceğim şu anda. Şöyle söyleyeyim, e, Tayland'ın turist sayısı e, bu yıl sanırım kırk milyon
otuz altı ile kırk milyon arası.
civarıymış. E, hedeflenen de elli elli beş milyon civarıymış önüm, bu yıllar, önümüzdeki yıllarda. E, bu yüzden burada turistler tarafından bir takım taşkınlıklar oluyor, bazı sorunlar oluyor. E, bunu en aza indirmek için e, daha önceden burada problem yapmış insanları bir daha ülkeye sokmamak açısından ya da e, ülkesinde herhangi bir problemleri varsa e, onu ülkeye almamak. E, aslında e, bu prosedüre uygun herkesi ülkeye alıyor. Yani e, size vize verir ya da vermez diye bir şey yok. Eğer herhangi bir probleminiz yoksa direkt ülkeye yine giriş yapabileceksiniz. Size bir Q R kodu gibi, birazdan size onların hepsini göstereceğim. Bir kod gönderecekler. O kodla birlikte ülkeye gösterip giriyorsunuz.
Evet, şimdi e, başlayalım. Bu tüm dünya vatandaşlarına uygulanan bir sistem. Tüm dünya vatandaşları, sadece Türklere özel bir şey değil. Tüm dünya vatandaşlarının hepsi bu T D A C'yi yapmadan ülkeye giremez. Bence e, güzel bir sistem bence.
Aynen öyle. Evet.
Evet. E, en azından e, buraya eğlenmeye geliyorsunuz ya da tatil yapmaya ya da iş için geliyorsunuz. E, herhangi bir problem yaşamadan e, tatilinizi, e, gezinizi bitireceksiniz ve mutlu bir şekilde döneceksiniz. Gerçekten güler yüzlü insanların ülkesindeyiz şu anda. E, gerçekten çok uyumlu, sakin insanlar. Tabii ki herkesin, her ülkenin arasında bazı bir takım şeyler vardır. Burada da vardır illaki. E, bizim karşımıza şu ana kadar çıkmadı. İnşallah bundan sonra da çıkmaz. Peki bunu hangi e, şartlarda istiyorlar? Karadan, havadan, deniz yoluyla nereden girerseniz girin bunu yapmak zorundasınız. Şimdi size tek tek bunu bilgisayarımızdan göstereceğiz. Hadi gelin.
Evet, laptopu açtık. Öncelikle Google'a girip T D A C yazıyoruz. Nedir bu T D A C? Tayland bizden ne istiyor? Thailand Digital Arrival Card. Şurada e, şu immigration nokta go nokta thailand yazan siteye giriyorsunuz. Siteye İngilizce olarak devam ediyorsunuz. Burada gördüğünüz beş adet dil var ama Türkçe yok maalesef. E, genelde katılım sağlanan, yani genelde çok katılım sağlanan ülkelerden e, diller eklemişler. İngilizce olarak devam etmek zorundasınız. E, burada kartınızı güncelleme bölümü var ama biz öncelikle bir kart yaratacağız. Sizlere göstermek amacıyla şöyle bir girelim. Siteye girdikten sonra şöyle üç adet adım bizi karşılıyor. İlk adımdan başlayalım. Ee, öncelikle şöyle size bir anlatayım. Ondan sonra da bilgilerimi girip ikinci adıma geçeceğim size. Ee, ilk adım, yani ilk sayfadaki birinci adım. Soy isim, isminiz varsa orta isminiz, pasaport numaranız ve vatandaşlık, hangi ülkeden vatandaşlığınızın olduğunu. Birinci aşamanın ikinci kısmına gelelim. Tekrar kişisel bilgilerinizi istiyor pasaporttaki. Ee, şöyle doğum tarihinizi istiyor, yıl, ay ve gün olmak üzere. Mesleğinizi istiyor, cinsiyetinizi istiyor. Varsa eğer ülkeniz, Tayland eğer sizin ülkenize vize uyguluyorsa sizin ülkenizin vatandaşlarına, atıyorum mesela Türk vatandaşıyız biz, tamam bize vize uygulamıyor ama başka ülke vatandaşlığı almış Türkler için eklemek istedim bunu da, varsa eğer vize numaranızı da yazıyorsunuz. Ardından ikamet ettiğiniz ülke, ikamet ettiğiniz şehir ve bölgeyi de giriyorsunuz. Ve ardından telefon numaranızı giriyorsunuz. Ee, bu şekilde şimdi hemen dolduracağım sizler için. İkinci aşamaya geçelim.
Birinci aşamaya geçtik. Sizler için ikinci aşamaya da bir göz atalım arkadaşlar. Buradan bizden, buradaki aşamada bizden seyahat bilgilerini isteyecek ve konaklama bilgilerini isteyecek. Şöyle gördüğünüz gibi seyahat bilgileri. Eğer başka bir yolcu için de yaptıysanız burada da önceki yolcuyla aynı seçeneği var. Ona tıklayabilirsiniz. Varış bilgilerinizi istiyor. Varış tarihi, hangi ülkeden geldiğiniz, seyahatinizin amacı, bir tık aşağıya kaydıracak olursak da Mode of Travel arkadaşlar. Burada da hangi yolla ülkeye gireceğinizi soruyor. Hava yolu, karayolu veya deniz yolu, hangisiyle gelecekseniz onu işaretliyorsunuz. Burada da varacağınız aracın türünü soruyor. Hemen şuradaki oka tıklayarak işaretleyebilirsiniz. Bir tık daha aşağıya inecek olursak uçuş veya aracınızın numarasını istiyor. Hemen ikinci aşamanın sonraki kısmına gelelim. Ülkeden çıkış bilgilerinizi istiyor. Ee, eğer görecek olursanız burada, buradaki hiçbir seçenekte şurada görmüş olduğunuz kırmızı olan yıldız yok. Yani bu demek oluyor ki zorunlu değil. Eğer çıkış biletiniz varsa işaretleyebilirsiniz, doldurabilirsiniz. Hemen şöyle kısa bir vereyim size bilgilerini. Çıkış tarihi, yine aynı şekilde çıkış şekliniz, havadan mı, karadan mı veya deniz yoluyla mı? Burada da çıkacağınız aracın türü, yine şuradaki oka tıklayarak işaretleyebilirsiniz. Uçuşsa eğer uçuş numarası veya çıkacağınız aracın numarasını istiyor. Hemen bir sonraki kısmına gelelim. Burada da konaklama bilgilerinizi istiyor. Şurada şöyle bir tane kutucuk var. Bu kutucuk ne derseniz, e, burada diyor ki ben gel geç bir yolcuyum, Tayland'da kalmayacağım yazıyor. Eğer e, atıyorum Tayland'da sadece aktarma kısmında duracaksanız veya havaalanından çıkmayacaksanız burayı işaretleyebilirsiniz. Yani transit uçuş yapacaksanız yine de e, Thailand Digital Arrival Card'ı almanız gerekmekte. Eğer böyle bir yolcuysanız hemen şuradaki kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Ben şu an işaretleyemiyorum. Bir tık daha aşağıya gelecek olursanız Tayland'da e, kalacağınız yerin türü. Hemen şurada bir tane ok var. Oradaki oka tıklayarak seçebilirsiniz. Ben şu an dediğim gibi seçemiyorum. Çünkü önceki aşamaları doldurmadım ve bunların hepsi gördüğünüz üzere şöyle okla göstereyim. Zorunlu seçenekler arkadaşlar. Posta kodu hariç tabii ki. Ee, gelecek olursak kalacağınız şehri soruyor. Pattaya olabilir, Phuket olabilir, Bangkok olabilir. Zaten gelecekseniz biliyorsunuzdur. Şuradaki oktan hemen işaretleyebilirsiniz. Burada hangi semtte kalacağınızı soruyor. Buraya semtinizi giriyorsunuz. Buraya da e, mahalle tarzı, aynen o şekilde.
Mahalle ismi gibi.
Yani zaten otel konaklamanız mutlaka olmalı. Otel değilse de yani konaklamanız, konaklamanızın adresini buraya girmenizi istiyorlar. Zaten nereden konaklama yaptıysanız adreste de yazıyordur.
İkinci aşamanın son isteği olarak da sizden adresinizi istiyor. Şu şekilde örnekte de olduğu gibi adresinizi yazabilirsiniz. Ve bitti. Bütün bu ikinci aşamayı da doldurduktan sonra devam et seçeneğini tıklayabilirsiniz. Ben şu anda tıklayamıyorum. Bildiğiniz üzere zaten biz Tayland'dayız. Şöyle yukarıya gelelim. Çünkü herhangi bir buraya varış biletim yok. Zaten buradayım. bir Mayıs'tan sonra gelecekseniz eğer bunu yapmanız gerekiyor. Videoda da söylediğimiz gibi. Burada da üçüncü aşamada da ne soruyor derseniz sağlığınızla ilgili sorular sorduğu söyleniyor. İnternette araştırdım ama herhangi örnek bir fotoğraf bulamadım. Ee, aşamaları doldururken bir, iki ve üç. Üçüncü aşamaya geldiğinizde de burada da e, Türkçe dili yok maalesef. Ee, üçüncü aşamayı da doldurmanızı istiyor. Üçüncü aşamayı doldurduktan sonra büyük ihtimal bir onaylama tuşu var. Onaylıyorsunuz ve yetmiş iki saat içinde size eğer onay aldıysanız bu kodu yolluyor. Nasıl yolluyor? Mail olarak yolluyor veya girdiğiniz iletişim bilgilerinize yolluyor. Bu şekilde. Hadi tekrar gelin bir tık üstünden geçelim, notlarımıza bakalım ve son bilgileri verip videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Adım adım izlerseniz e, herhangi bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bu şekilde dolduracaksınız, göndereceksiniz. Onlar da size kare kodunuzu gönderecek. Ben kare kod diyorum. E, bir değişik şifre sistem sanırım. E, şimdi onu da buraya ekleyeceğim. Zaten böyle kare koda benzer bir şey. Ve ondan sonra Tayland'a geliyorsunuz.
Evet. Tayland'a gelmeden yetmiş iki saat önce mutlaka, e, bu başvuruyu yapıyorsunuz. Eğer yapmazsanız bir Mayıs'tan sonra gelecek olanlar için söylüyorum. E, girişte size var mı diye soracaklar. Eğer yoksa ülkeye gerçekten, e, alım yapmıyorlar.
Alınmayacaksınız.
Evet. Yani kimsenin başına gelmesini istemeyiz. O yüzden sizleri böyle bilgilendirmek istedik. Elimizden geldiğince aşama aşama çekmeye çalıştık. Umarım, e, sizler için faydalı olmuştur. Umarım katkı sağlayabilmişizdir.
İki aya çıkartmıştı yine Tayland vize süresini. İki aylık basıyordu kapıda. bir Mayıs'tan sonra bir aylık basmaya başlayacak. Yani bu da değişim gösterecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydamız dokunmuştur. Beğeni ve yorum atarsanız, bir de abone olursanız çok seviniriz. Bu bizim için çok önemli gerçekten.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Aklınıza takılan veya sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın ve abone olduktan sonra bilmiyorum tam olarak nerede çıktığını, bir yerde bildirim butonu var. Tüm videolar olarak açarsanız Tayland hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz ve yakında küçük bir seyahatimiz var. Ee, takipte kalın, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye.